Şule Yüksel Şenler hanımefendiyi misafir edeceğiz. Efendim hayırlı akşamlar diliyoruz. İz Bırakanlar özel programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Hayırlı akşamlar.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Önce sizin sıhhat durumunuzu öğrenmek istiyoruz. Nasıl oldunuz efendim?
Efendim, teşekkür ederim.
Afiyettesiniz inşallah.
Hamdolsun. Oldukça tamamen olmasa da şükürler olsun diyorum. Binlerce.
Rabbim acil şifalar versin.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Şule Hanım, bu akşam biz Hakka Yürüyüşü'nün 45. seneyi devriyesinde Bediüzzaman Hazretlerini anıyor, anlamaya çalışıyoruz.
Evet. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Şimdi size de şu soruyu yöneltmek istiyorum.
Evet.
Efendim, Bediüzzaman Hazretlerinin İslam'ın anlaşılmasında ve yeniden yorumlanmasında getirdiği yenilikler, kazandırdığı zenginlikler nelerdir? Bu konuda sizin düşüncelerinizi öğrenmek istiyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederim. <clears throat> Bunu ifade etmekten çok aciz bulunuyorum maalesef. Yani o kadar geniş ufuklu bir mevzu ki bu. Nasıl diyeyim? Bugüne kadar hakikaten böyle bu kadar geniş satha yayılacak, bu derece gönüllere hakim olacak bir şey, eser yazılmadı gibime geliyor.
Evet.
Bu mübalağasız söylüyorum. Çünkü hayatım kitaplar arasına geçti. Her çeşit eseri okudum. İslam mevzularda da tetkikatlarım oldu. Ama Risale-i Nur'ları okuyuncaya kadar tamamen boşa kürek çektiğimi anladım. Ancak onlardan sonra hayat bulduğumu hissettim. Bu şahsen bana ve aileme olduğu gibi Risale-i Nur'larla tanışan kim varsa zannediyorum hepsi için aynıdır durum.
Evet.
Bediüzzaman Hazretleri'nin, mübarek üstadımızın şahsiyetleri ise, o mümtaz şahsiyetleri ise yani nasıl söyleyeyim, bir örneği daha görülmemiş mücadelesi, o fazileti, o aşkı ve öyle bir hedef ittihaz etmiş ki hedefine varmak için her türlü çileye katlanan Ve bu çileleri şey olarak bilen, kendisi için büyük bir nimet olarak kabul eden, çok eza cefa çekmiş, ömrü hapislerde geçmiş, böyle bir zatı hakikaten zata rastlamak tarihimizde çok ender olsa gerek. Yani hemen hemen görülmemiş diyebilirim. Bilhassa bu 20. asrın ve 21. asrın yani kurtarıcısı diyoruz ve hatta bu çok inşallah uzun zamanlara tekabül edebilecek bir hizmet ağı, bütün dünyayı saran, yani gönüllere inşirah veren, ya onu tanımadığıma, tanımadan geçen yıllarıma yanıyorum efendim.
Evet.
Yani ab-ı hayat gibi bir şey, bir iksir. Anlatılacak gibi değil. Bunu benim bugün naçiz kelamımdan cidden o mübarek şahsı, o mümtaz üstadı anlatmak mümkün değil. Yalnız benim şöyle küçük bir hatıram var.
Lütfen efendim, buyurunuz.
Konferanslarım sırasında, bundan aşağı yukarı 30 küsür sene evvel, konferanslarım sırasında Barla'ya da gittim ve üstadımızın Bediüzzaman Hazretleri'nin Barla'da kaldığı ve eserlerinin pek çoğunu yazmış olduğu o ev ve o malum meşhur mübarek ağaç. Orayı ziyaret ettim. Hatta çok rica ettim. Mümkünse yalnız olarak o eve girmek istediğimi söyledim. Bana bunu sağladılar kardeşlerimiz, Allah razı olsun. Etrafımda bayağı bir kalabalık vardı. Ama ben yalnız olmak istedim. Ve inanır mısınız, o ahşap küçük kırık dökük eve girdiğimde onun kaldığı odasında, onun balkonundan o ağaca bir tahta uzatıp da oradan ağaca çıkıp eserlerini yazdığı kısma böyle pencereden bakarken hıçkırıklarımı inanın tutamadım. Tutamadım. Ve ister istemez ağzımdan şu sözler döküldü. Yani seni tanıyamadık. Sağlığındayken kıymetini bilemedik dedim. O zaman gaflettiydik ve hatta karşı çıkıyorduk. Birçok karşı çıkanlar gibi. Ama abimin bütün telkinatlarına rağmen muvaffak olamadı uzun bir zaman. Neden sonra Üstad Hazretleri'nin irtihalinden sonra biz de bu nurlu eserlere kavuştuk. Yani benim hidayetim onlarla oldu diyebilirim.
Ve öyle istifade ettim ki anlatılır gibi değil. Hiçbir şey bu kadar güzel yetiştirici olamaz. Ruhlara bu derece nüfuz edemez. Yani onun hakkında ne söylense, söylense az. Şu anda ben de bunları ifade eden çok aciz bulunuyorum. Ama bana bu fırsatı tanıdığınızdan dolayı çok teşekkür ederim. O mübarek zatın ne bileyim ayağının tozu olabilsek ve onun yolunda hakikaten inşallah son nefesimizi verebilsek.
İnşallah. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Çok güzel şeyler söylediniz.
Rica ederim. Ben sizi tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Bilmiyorum orada belki konuşanların çoğu, ben Moral burası bizim taraf çekmiyor Moral FM'i. Frekansımız tutmuyor.
Haluk İmamoğlu Beyefendi ve Mehmet Paksu hocamız da şu an bizlerle birlikteler ve sizleri dinliyorlar efendim.
Öyle mi efendim? Lütfen çok selam ve hürmetlerimi söyleyin. Biraz evvel Fırıncı Bey ile Mehmet
Birinci.
Fırıncı yani Mehmet Gülen Bey,
Evet, Güleç. Mehmet.
Güleç Bey.
Evet.
Onunla beraberdik. Bir arada, evet, katılacak yoldadır şimdi.
Ha, evet. Biraz sonra programımıza katılacak inşallah.
Beni doktora götürmüştü.
Evet, evet. Evet.
O da oraya geliyor.
Evet.
Bu güzel günde acize hatırladığınız için çok teşekkür ediyorum. Onu çok geç tanıdım ama ömrümün sonuna kadar da onunla hemhal olmak şerefine nail oldum çok şükür.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Evet efendim.
Ağzınıza, gönlünüze sağlık.
Size de tebrik ediyorum.
Tekrardan acil şifalar diliyoruz sizlere de.
Allah razı olsun. Hürmetler ediyorum. Allah'a emanet olun.
Sağ olun, sağ olun efendim.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.